Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bugünkü seansta Borsa İstanbul ana endeksi olan BİST 100 9520 puanda %1.71 değer kaybı yaşayarak kapanışını sergiledi. Ana endekste 17 tane hisse senedinin fiyatlarında artış yaşanırken 83 tane hisse senedi ise değer kaybı yaşadı. Ve baktığımız zaman endeksteki alıcılara, satıcılara Oyak Yatırım bugün 958 milyonla birinci alıcı konumundaydı. Hemen ardından Ak Yatırım 494 milyonla ve daha sonrasında Tera Yatırım 376 milyonla gelmekteydi. Satıcılar kısmına baktığımız zaman Yapı Kredi bugün 1 milyar 883 milyonla birinci satıcı, ikinci satıcı ise 1 milyar 72 milyonla ünlüydü. Daha sonrasında da BOFA gelmekteydi 677 milyonla. Özellikle Oyak Yatırım, birinci alıcı olan Oyak Yatırım'ın aldığı en çok hisse ise 718 milyonla Ereğli oldu ki zaten bugün BIST 30'da pozitif ayrışan ana endeksten 2 adet hisse senedimiz vardı önemli. Ereğli ve Aselsan dediğim gibi ana endeksten pozitif ayrışan hisse senetleriydi. Satıcılar tarafına geçecek olursak birinci satıcı olan Yapı Kredi dediğim gibi 1 milyar 883 milyonluk bir satış gerçekleştirdi ve en çok sattıklarına baktığımız zaman ise Türk Hava Yolları öne çıkmakta burada 444 milyonla, daha sonrasında Ereğli 350 milyon, Koç Holding, İş Bankası ve Emlak Konut. Ünlüye bakacak olursak Koç Holding, Froto, Sabancı, Akbank ve Garanti ve son olarak BOFA ise yine aynı şekilde Türk Hava Yolları, Koç Holding, Kozal, Oyak Çimento ve İş Bankası sattığını net bir şekilde görüyoruz. Şimdi hisse senetlerine geçmeden önce yine ana endeksi birazcık da olsa değinmek ve analiz etmekte fayda var. Çünkü özellikle gelen enflasyon verisi, beklenti altı açıklanan enflasyon verisi sonrası Borsa İstanbul'da bir primlenme hareketi gördük. 8800'lerden, 8950'lerden baktığımız zaman 9737'lere kadar bir primlenme hareketi yaşandı. Ama bugünkü seansla birlikte özellikle şu an düşüşün yaşandığını görüyoruz. Özellikle dünkü 11 Haziran seansına odaklanmamız gerekirse burada bir doji mum oluştu ve bugünkü mumla birlikte bu üçlü mum formasyonu bildiğimiz üzere düşüşün teyidi niteliğinde genellikle açıklanır ve şu an içinde formasyonun bu şekilde olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Ama dün bir seans içerisinde özellikle bir tweet atmıştık endeks grafiği üzerinde. 100 günlük ortalama çok büyük bir öneme sahipti ve endeksin buradan sürekli satış yediğini söylemiştik. Evet, dünkü seansta yukarı doğru bir fiyat hareketi gerçekleşti 100 günlük hareketli ortalamanın buradaki sarı ortalama, ama kalıcılık sağlanamadığını görüyoruz.
Şu an için 100 günlük ortalama 9683 puanda kesişim halinde ve burası yukarı yönlü kırılmadan da dediğim gibi tekrardan bir primlenmenin yaşanması mikro vadede ihtimaller dahilinde olmayacaktır. Şimdi özellikle 10.900'lerden 8.872'lere kadar bir düşüş trendi yaşanmıştık ve bu düşüş trendi 4 Haziran seansı itibariyle yukarı yönlü kırılmıştı. Şu anki oluşuma baktığımız zaman ise dediğim gibi burada oluşan bu üçlü mum formasyonuyla birlikte biraz daha kar realizasyonlarının başlaması ve ufaktan da sertleşmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Ama nereye kadar? Buradaki kritik nokta da bu aslında. 9350'ler burada ön plana çıkmakta. Hem kırılan bir önceki direnç seviyesi olmasından kaynaklı ve hem de 3 tane önemli ortalamanın vadesellikten kaynaklı bu yatay seviyede kesim halinde olduğunu görüyoruz ki bunlar 9, 21 ve 50 günlük basit hareketli ortalamalar olmak üzere dediğim gibi önemli bir destek noktasıyla kesim halindeler. Yani 9350 puanlar şu an için bizim bu kar satışlarının karşılanma potansiyelini arttıran bir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Neye göre? Teknik analiz metodolojimize göre burası önemli bir destek noktası ve eğer ki aşağısında kapanışlar gerçekleşirse o zaman da 9220 puanlar ön plana çıkacaktır. Kırdığı düşen trend hattının onayını temsil etmesi bakımından. Ama dediğim gibi aşağı yönlü şu an 9350 puan çok önemli. Yukarı yönlü direnç noktası olarak ise 9683 puanlar 100 günlük hareketli ortalamanın ön plana çıkmasından dolayı endekste öne çıkan direnç noktası olacaktır. Endeks analizinden sonra 2 adet hisse senedi analiz edeceğiz. Şimdi bu hisse senetlerinin setuplarını analiz etmemize katkı sağlayan unsur ise çok kritik seviyelere yakın bir yerde, yakın bir marjda bulunmaları veyahut kırdıktan sonra, ki Sabancı şu an için öyle, önemli bir yatay seviyesini yukarı kırdıktan sonra kar realizasyonu şu an için başlamış, aynı endeksteki olduğu görüntü gibi ama o kırılan direnç seviyesinin yakın bir marjında. Yani bu ne demek oluyor? Bir kırılım, pullback ve ardından gelen retest hareketi. Yani bunun için dediğim gibi Sabancı teknik analiz metodolojisine göre şu an öne çıkan bir setupta. 79.80'ler burada bizim çok önemli bir yatay seviyemizdi, bir direnç noktamızdı ki gördüğümüz üzere özellikle 25 Mart'tan sonra oluşan bu konsolidasyon bölgesinin üst bandını temsil etmekte. 79.80'ler. Doğal bir direnç noktası çünkü fiyatın oldukça fazla temas ettiğini görüyoruz dediğim gibi. Aynı zamanda da makro vadedeki son düşüş trendinin, yani 106 TL'lerden 71.70'lere kadar süren bu düşüş trendinin Fibonacci 0.236 seviyesi. Burası seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra kar satışları nereden başlamış? 84.80'lerden. Burası da bir Fibonacci seviyesi ve aynı zamanda doğalda bir direnç noktası, yine çok önemli temasların olduğunu görüyoruz 84.80 seviyesine ve tam noktasal bir şekilde buradan kar satışları gelmeye başlamış ve bugünkü seansta da devam ettiğini görüyoruz. Şimdi o zaman Sabancı setup'ı ile ilgili şöyle bir senaryo kurabiliriz metodolojimiz ışığında.
79.80 üzerinde kaldığı müddetçe mikro vadedeki pozitiflik devam edecektir. Ama aşağısında kapanışlar ve kalıcılık gelirse o zaman bu kar realizasyonlarının biraz daha sertleşmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Yukarı yönlü olarak ise 84.80'ler eğer ki tekrardan yukarı yönlü kırılırsa mikro vadede yeni yükselen tepeler yapma eylemini sürdürmeye gitme potansiyeli artacaktır. Ve buradan sonra da öne çıkan seviye ise gördüğümüz üzere sarı ve kırmızı ortalamalar var. 100 günlük ve 200 günlük olmak üzere bu ortalamalar yukarı yönlü ne zaman ihlal edilirse işte o vakitte makro vade bir yükselişin artık Sabancı Holding için ihtimaller dahilinde olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Neye göre dediğim gibi bunu her zaman eklemekte fayda var. Çünkü burada metodolojimizin de anlatımını gerçekleştiriyoruz ve söz konusu teknik analiz metodolojisine göre. Yani dediğim gibi 84.80 yukarı yönlü ilk seviyemiz, 79.80 aşağı yönlü önemli bir seviyemiz. Bu iki seviyeden hangisinin kırılacağı fiyatın mikro vadedeki yönü için ön plana çıkacaktır. Yukarı yönlü hareketin devamlılığı neticesinde, yani 84.80'lerin kırılması neticesinde o zaman 100 günlük ve 200 günlük ortalamalar, yani 87.68 ve 86.84'te bulunan bu ortalamaların kırılması artık aranan temel şart olacaktır. Makro vadeye yayılan bir Sabancı yükselişi için. Bir diğer hisse senedimize geçelim. O da Ereğli olacaktır. Ereğli de bugün çok kritik bir noktadan satışla karşılaştı. 25.12'ler kritik bir şekilde öne çıkan yatay seviye ama sadece bir yatay seviye değil. Ama öncelikle neden önemli bir yatay seviye olduğunu açıklayalım. Öncelikle burası makro vadedeki düşüşün, yani 30 TL'lerden 20 TL'lere kadar gerçekleşen düşüşün %50'sini temsil etmekte. Ve tabii ki yanı sıra doğal bir direnç noktası fiyatın temas sayısı bakımından. Ama aynı zamanda bizim Ereğli setup'ında her zaman ifade ettiğimiz bir durum söz konusu. Buradaki trend makro vadede düşen bir birincil trende sahip Ereğli setup'ı. Ve gördüğümüz gibi bu setup düşen trende sahip olduğundan kaynaklı her yaptığı yeni tepenin bir önceki tepeye göre daha aşağıda karşılandığını ve oluştuğunu görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Makro vadeli trendin aşağı olması da piyasanın arz talep dengesine göre satıcıların bu vadedeki hakimiyetinin yüksek olduğunu, çünkü alıcıların oluşturduğu talebi her defasında daha aşağı bir fiyat seviyesinden karşılayabiliyorlar. Bu da bizim düşüş trendinin daha mantıksal çerçevede bir açıklamasıydı esasen baktığımız zaman. Şimdi bugünkü seanstaki oluşan muma özellikle odaklanmamız gerekirse 25.12'ler hem bu düşüş trendinin hem de en başta ifade ettiğim ve anlattığım o yatay seviyenin kesişim halinde olduğu bir bölge. Ve burası yukarı yönlü kırılırsa eğer işte o zaman makro vadede Artık birincil bir düşen trende sahip olmayan ve tam aksine onu ihlal eden, yukarı yönlü kıran bir Ereğli setup'ı söz konusu olacaktır. Yani artık yeni düşük bir tepe yapmaktan ziyade yükselen tepe oluşumuna doğru gitmesi, alıcıların satıcılara karşı daha da tahakküm halinde olması ve dediğim gibi kuvvet bulması burada talep ucuzlaması ve fiyat pahalılaşmasını yanında getirecektir. O yüzden Ereğli'de temel olarak incelenmesi ve beklenmesi gereken seviye 25.12'ler olacaktır. Burası yukarı yönlü kırılırsa dediğim gibi yukarı yönlü hareketin ivmelenmesi ve bir momentuma sahip olması söz konusu olacaktır. Teknik analiz metodolojisine göre. Lakin şunu da unutmamak gerekir ki buradan karşılaşılan bir satışla birlikte tekrardan makro vadede yeni bir düşük dip oluşumu yaşanabilir. O yüzden buna da dikkat etmek gerekir. Yani Ereğli setup'ında tek bir seviyemiz var. 25.12'ler. Burasının yukarı yönlü kırıldığı senaryoda daha farklı bir senaryo söz konusu olacaktır. Daha farklı bir hikaye, fiyat hareketi, piyasa arz talep dengesi söz konusu olacaktır. Ama bu seviyenin yukarı yönlü kırılamadığı işte o senaryo geçtiğimiz zaman da dediğim gibi aslında malumun ilanı olacaktır ve makro vadedeki bu görüntü 30-12'lerden beri süregelen bu görüntünün devamlılığını içeren bir hikaye bu sefer de söz konusu olacaktır diyerekten analizimizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.